Aa.
Aa evet lan minyon.
<laughs> Ne yaptın? Çabuk söyle. <laughs> Zarar geldi mi? Dokundular mı sana? Söyle.
İçeride
Siz benim yandığımı nereden bileceksiniz?
dokundular mı sana?
Siz benim nasıl yandığımı nereden?
E S C aç. Ben bir yerde shift'e basınca şey görmüştüm. Bir sunucuda.
Tezgah lan bu. Tezgah lan. Lan!
Hello. <laughs> Çok uzun bir aradan sonra ikinci videodayız. <laughs> Baya, bayağı uzun.
Hmm.
Burası şey video dışı kasılma oldu birazcık.
Birazcık.
<laughs> Birazcık. <coughs> Evet, benim yine ihtiyacım tabii ki de kum. Ha, burada kum varmış.
Allah'ım ya.
Hocam bu nedir set? <laughs>
Beyler para
Ha, V I P, V I P'den kit mi çektin? Doğru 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 doğru. V I P'den kit. Para lazım beyler. Yine dilenciliğe başladık ikinci videoda da.
Zaten oğlum iyi para var yalnız bak.
Admin geldi, admin geldi. Admin'den dilen.
Admin geldi.
Admin'den dilen.
Adminito.
<laughs> Yağcılık yap hadi.
Patates kafalı. Yazayım mı? <laughs> Banlasın sonra.
<laughs> Yok oğlum ben yemeyelim ya. Ben yemeyelim.
Ha özelden yazıyor. Kardeş.
<laughs>
Anahtar verebileceğim mi? Video çekiyor.
Verirse bayağı I P olur.
Yazdım.
<laughs> Oğlum Gruca diye gelmesin bak. Şey admin. Bizi izlemesin. Zaten yamuk yumuk yapıyorum.
Lan çekti lan. Çek. Beni çekti lan yanına.
Ha?
E, na, na, ne yapayım? Bana bakıyor şu an.
İsimler seni banlarsa ne gülerim.
Ee, gülücük koyuyor bu isim ne lan diyor. İnşallah banlamıştır. Nijerya'yı seviyorum.
Aynen. Onlar da bizim dostumuz.
Benim...
Ülkemizde çalışma hakları var de falan.
Aa bana bir şey attı. Lan.
Ne attı?
Ne yaptı?
Anahtar attı amına. Oha.
G- ne?
Bunlar para kasası ve şey etkinlik attı.
Sen
Kaç tane kaç tane kaç tane?
otuz.
Oha!
<laughs>
<laughs> Hocam getir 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 getir. Adaya getir. Topraklarımıza getir.
Dur lan. Adaya gidişi unuttum oğlum heyecandan. Heh.
Koy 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 koy. Hemen gidip açayım.
Dur üçe böleyim kardeşim. Al, al hepsini aç hadi ya.
Bö- Üçe böl istersen. Ya da yarı yarıya bölelim. Sismeyle şeyle açalım. Hadi. Hadi hepsini açmaya gidiyorum. At, bir sen zekisin mal. What the?
İyi videolardı be. Eyvallah kardeşim.
Ali Tons.
Ha. Birden dondum kaldım. Warp.
<laughs>
Kasalar. Bir an bizden biri ban yedi zannettim.
Reklam yapıyor ya özelden. Anlattım.
Kim ya?
E, sana mı yaptı?
E sen zekisin mal. <laughs> Biz sen mal.
<laughs> Hocam kuruşu da iyi yapmış. Oo, bu kasalar çok şey geç açılıyor. Acaba hızlı açmanın bir yolu var mı?
S C'ye basıyorduk galiba.
Aa. Aa doğru. Oluyor lan. Hocam bu da yorucu. Daha hızlı yok mu? Heh.
Güzel bir şey çıkar. Spawner çıktı mı?
Yok daha paralar açtım. Ne kadar param oldu bakacağım. yüz elli yedi bin. Boynuz. Altın blok, para, altın blok, altın blok, para, elmas blok, şalkır, uçuş. Ah, bir günlük V I P çıktı. <laughs>
Güzel. Sen hepsini açsana aynı anda. Spawner falan çıkar.
Ya hiçbir şey çıkmadı. Sadece level blok falan.
Çıkmadı. Paradan. Paradan.
Para, iki yüz bin param var.
İyi iyi iyi.
İyi, iyi, zenginiz, zenginiz, zenginiz.
Çok direkt ya.
Al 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 al.
Yine.
Gel gel git sana vereyim. Prizmarin, kömür, demir, altın, bir ya, V I P.
Bana kazmasını versen yeter.
Oo netherite, gel gel gel.
Şey diyeceğim, biz niye milyon yeri yapmıyoruz?
Oo. Aa.
Aa evet lan minyon.
Birimiz milyon yeri yapsın. Ge- Al sana eşyaları vereyim, ben istemiyorum.
Ben yukarı gidiyorum.
Geliyorum ben de.
Hadi gidelim.
Sen gelmene gerek yok, orada olur. Ben set home çekeceğim.
Yok lan.
Ha doğru.
Toprak var orada.
Bana toprak versene gelip.
O lan
O ne lan?
Ney?
sandık burada bize. <laughs>
Ney?
Aha burada sandık var.
Ney? İnşallah içindekiler duruyor.
Sandık burada ya.
Ne?
Oo inşallah.
<laughs> Oğlum.
Spawner'ı satak mı lan? Spawner'dan para kazanırız.
Ne spawner ney ney?
Zombi bir şey
Zombi.
Aa, Meflin, Meflin'e sor, Meflin'e sor, Meflin aktif.
yaramaz ya fazla. Ne kadar ki?
Zombi S P ne kadar?
Bilmiyoruz ki.
Ne veriyordu? iki T L diyor. Çürük et. Bir, bir şey kazandırmaz ki.
yedi yüz elli lira diyor.
Ama yedi yüz elli takaslayalım mı?
Satın mı?
Takaslayalım mı? <laughs> Söyle takaslayalım.
Takas. Hadi.
Örümcek S P ile takaslayacak var mı?
Bu ne? Ben bunu yazamam ki. Bunu yazana kadar adamlar yazar.
Yazdım.
<laughs> Ya
<laughs>
adam yazı yazmış. <laughs>
Atıyorum ben.
Zombi.
Gel örümcek vereceksin. Örümcek mi vereceksin?
Brawl Stars oynayan var mı?
Zombi
Valla Pro bin dokuz yüz yedi.
ile <laughs> örümcek Takaslayacağız. Aynı şey gibi yazıyorum. Almost gibi yazıyorum. Meflin.
<laughs>
Var ya şu <laughs> Almost edit var ya bir tane. Sen, burası babamın iş yeriydi. Aa, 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 aa.
Üç tane milyon var. Şey üç tane aynen üç tane milyon var yanlış söyledim.
Sigara içen ammimin <laughs> amcamın şeyi ki düşünce. Bu da düşünce, bu da düşünce.
Ara Brawl Stars, Brawl Stars. Biz bence bunu sekiz yüz
Brawl Stars oynayan var mı? Var.
sekiz yüz bine koydum.
sekiz yüz bine mi?
Ha.
Ama örümcekle takaslasak daha iyiydi ya.
Parayla alırız örümceği.
Ben bir yere taş yere yapayım burayı da.
Aha.
Siz istiyorsanız kaktüsleri
O, o, aynen. Kum var mı kum?
Kum mu? Bende yok. Sandıkta olabilir. Varmış sandıkta.
Ha. E sen videodasın değil mi?
Senin kısmı gösteririz burada.
burada.
Dur.
Abi
Takaslarsa satalım direkt.
Sor sor.
Soruyorum. Kendi paramı aldım.
Mükemmel. Sandığı kırdı biri de. Ha, kırmamış.
iki T L benlik satış.
Üstüne para veririz desene. Üstüne para veririz. Para veririz.
Dur bekle halledeceğim.
Lan yedi la.
Kim? Oğlum adam bir şey demedi ki. Am Dur.
Evet. Ama diyecekti.
Ama diyecekti. Yanlış yazdı.
Altta düzelttik ama. ama. Rehber bey. Hata var gibi gibi. Şimdi rehber işime karışmayın derse.
Dur.
Kırılırım, kırılırım, kırılırım. Kırılırım.
Heh tamam.
Heh kaldırdı. Kaldırdı. Kalp koyalım. Koyalım. Baş, baş, başkası, içinde olsa.
başkası
olsa.
Dur trade açacağım.
İyi, iyi. İyi, adaleti sağladık.
Adalet
sağladık. Just, justice.
Günün adaleti.
Ama yapamamış. Aa yapamamış. Satıyor.
Hocam, hocam şu farm bitirelim gelirimiz olsun. Bayağı büyük bir farm yapmamız lazım. Eksi elli beş.
elli beş.
Acaba bu kadar bu tamamlarsak ne kadar para verecek bize? E, minyonlarımız duruyor mu içinde? Adient? Adient?
Duruyor üç tane var.
Hmm.
Sen V I P Plus mısın? V I P
V I P, V I P'yim. Sen? Sen?
Evet, ben de V I P'yim ya. Plus olsaydın adayı devrederdim.
Kumum bitti.
Kumum bitti.
Ya paramı alıyorum ben.
paramı
Alıyorum ben. Market. Market. dokuz stack alalım. Ne ne? <laughs> Nigerya'nın bir şeyi kaldı. kaldı. V I P'si. V I P'si. İp olan var mı ya da çiftçi de var mı? Bakayım ben bir.
Bir şey de vardır belki.
Belki ama.
Sıfır tane var. Geri gel. Geri gel. Kaktüs o dokuz yüz yirmi sekiz tane ama ip lazım dediğimiz gibi. Acaba ben de aydınlatma açık mı? Açık mı? Aydınlatma devre açık açık. Güzel bir güzel parlaklık olsun.
Gecenin ikisinin hala aktif olması daha komik.
Kim? Kim?
Sunucuda ya.
Ha, ha. İyi ya, iyi ya, hiç yok, hiç yok. Rehberler baksana iki tane rehber aktif. Ne güzel, ne güzel.
Gece bir de şey gece oğlum.
Yani, yani <laughs> başka bir yerde olsak, başka bir yerde olsak burada şimdi <laughs> sövüş çetine dönmüştü. Meze tabağı almış tane yerlere.
Spider almaya çalışıyorum şimdi. Dur halledeceğim şimdi.
Hadi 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 hadi. hadi. İp lazım bize ya. İp satan var mı acaba? Sorayım sorayım. İp satan.
Ben bir yerde bulmuştum. İstop'ta ikinci sayfada bir yerdeydi.
Buldum, aldım, aldım.
İp mi? İp mi? Az V I P'sin ya sen. Sende şey var. Aha iyi iyi iyi. İs yazayım mı? Ha geldim.
Ufak bir takasla hallettim her şeyi.
<laughs> Ne yaptın? Çabuk söyle. <laughs> Zarar geldi mi? Dokundular mı sana? Söyle.
İçeride
Siz benim dokundular mı sana?
Yandığımı nereden bileceksiniz? Siz benim nasıl yandığımı nereden?
Biraz uzun sürdü ama.
<laughs> Lan hayır. Değer değer değer. Otu öldür var mı bizde? Otu Yok mu?
öldürmüyor. Ha var var var. Otu öldür.
O zaman direkt yere koyalım. Hadi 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 hadi.
Ama I P X'imiz yok.
Ama ipek dileniriz ya yetkiliden. Aa buraya koydum.
Yetkiliden eşya istemek de yasakmış. Beni uyardı.
Ciddi mi? <laughs> Unuttuk deriz. Unuttuk deriz, unuttuk deriz. İsteriz unuttuk deriz.
Benim şu an her şeyden uyarım var.
<laughs> Abi ben temiz hayırlı çocuğu gibi takılıyorum. Ben ben isteyebilirim. Şey o mızrak var. Şalk. Aa şalkır kabuğunu birleştirip şalkır yapabiliriz. Altın blok. Level bloğuna gerek yok şu anlık. Level blokları kalsın, market yaparken kullanırız tasarımda.
Ben şu an jeneratör yapmak için kullanıyorum ama olsun.
O da olur, o da olur, o da olur. Ben farma devam edeyim. Çift.
Sınırsız jeneratör yapayım şurada dur.
Çiftçi. İp. Aa ip gelmiyor hala. Otu öldür, emin misin? Şu an gelmiyor. Örümcek gözü falan hiç gelmiyor.
Açlık mı geçiyor biliyor musun?
Ha bir geldi bir bir.
<laughs>
Nokkolya. Nokkolya geldi. Adaşın geldi. Nigerya.
Nokkola.
Nogola.
Nogol. Ha yanlış. <laughs>
Nokkola.
Ben de okumada bir sıkıntı var ya. Ben okulu bırakmayacaktım. İlkokul birde okulu bıraktık.
Jeneratör upgrade. yüz bin istiyor, çokmuş.
Yo, yüz
Ee, bu yine bir tane kırıyor iki seviyede.
yüz elli bir yüz elli binim var istersen.
Seviyede yükseliyor. Aa evet, diğer seviyede yükseliyor. altmış beş bin istiyor.
Ama bir şey, üçüncü seviyede üç tane kırıyordu bir tane adam da. İkinci seviye niye iki tane?
Beyler bu bu spawner'da bir sorun var ya. Lan, Lan ne oluyor?
Bizimki bozuk mu acaba?
Bilmiyorum ki, bir tane doğurmuş. Yavaş mı ne acaba hızı?
Olabilir.
Bu normalde iki tane kırması lazım. Acaba buga falan mı girdi?
Şeyini okudu mu kurallarını? Be- benim değil.
Bir, iki, üç. bir, iki, üç, bir, iki, üç yetiyor, tamam.
Kaç tane minyon koyabiliyorsun?
Aa günlük ödül varmış.
Aa.
Aa evet dur.
Rewards.
Aldım. Aldım. Etki atıyorum size. Aldım.
At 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 at. Aa, sana atayım, gel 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 sen, sana atayım. Bu kısmı sen koyacaksın ya, sana atayım. Al git aç. Yayıncımız anlos ki biz abi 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 ister misin? Hadi, Hadi inşallah spawner spawner spawner. Ah.
Uzun açılıyor ya. Direkt E S C ile açayım bence.
E S C ile aç. Ben bir yerde shift'e basınca şey görmüştüm. Bir sunucuda.
Tezgah lan bu. Tezgah lan! Lan!
Çıkmadı ya.
Shift'e basıp denesene bir, hepsini açıyor mu? Öyle bir şey vardı.
Deneyemedim.
Bitti. <laughs> Neresinin skinin kız?
Bilmem.
Güzel bir hanımefendinin burada ne işi var? Ne işi var acaba bir hanımefendinin burada? <laughs> Gelsene.
Yok.
Sana elmaslar vereceğim. Bak böyle fırlatacağım.
Olmaz. Netherite var, olmaz mı?
<laughs> Olur olur. Aa taç var başında. Ben bu milyonu alacağım. İp lazım ya bize. Çiftçi
Meflin veriyordu bana. Yok, vermiyordu.
dokuz tane. Sağ tık altmış dört adet alır. Bir an satacağım diye korktum.
Son da yapabilir. Redstone'larla.
Onun için şey geliştirmemiz lazım.
Jeneratörü değil mi?
Aynen, jeneratörü geliştirmemiz lazım. Daha çok minyon almamız lazım.
Abi büyü, büyü bölümüne geçmemiz lazım.
Ben al- alayım diyeceğim de aa, alabiliyorum iki tane alayım.
Ha string koydum yine.
Ot öldürük ot öldürü kapatabiliyoruz mu?
Türkçe'ye koyuyorum.
Para attım sana.
Kapatabiliyorum.
Upgrade'le.
Aa, ben de atayım mı? Ee, Pay Adient.
Upgrade dedim. iki yüz elli bin istiyor diğeri.
İstiyorsan iki sev ikinci seviye kaç istiyor? otuz beş mi?
Milyon mu?
Aha.
Üçüncü seviyesi otuz beş bin. İkinci seviyesi yirmi beş bin.
Aynı.
Bence ikinci seviye iyi gibi. Kalsın hepsini iki yapıp bırakak şimdi.
Olur. Hepsini iki yaptım. Kaç param kaldı? yirmi sekiz bin.
Al iki tane daha bir, bir seviye. Onları da yap. Öyle. Bu niye bunu kırmıyor? Bu, bu demir blok kırmaz ki. Bunu kırmıyor.
Aa demir bırak. Alayım bir tane daha. Milyon. Madenci. Gideceksin mi? Ha bir şeyin yokmuş. Yemeğin yok. Gapple var bak.
on dört, on dört tane oluşturmuş şu ana kadar örümcek.
Ben Gapple'ın az önce bir tanesini götürdüm arada da can veremedi. Şey can kalp verdi, açlığımı doyurmadı.
Hmm.
Çiftçiyi buraya mı taşısak? Çiftçiyi alıp buraya koysana.
Ee, silmemiz gerekiyor. Tüm itemler gider.
Ama içindekiler gider.
At hepsini.
Yok.
Yok.
Ya
Alalım içindekilerini bence.
ama şimdi almak da mantıklı çünkü.
Oğlum kaktüs birikir yine.
Ay,
İpleri alsan yeter.
Halledeyim bir dakika.
neymiş lan soru? Aa, ben beyin yetmez ona.
Respawn'ları alacağım ya. Gold alayım. Demir alayım. Kaktüs hayvan gibi olmuş. Kimin kaktüsü olmuş?
Ya oğlum bir kat bile iyi yine.
Oo.
Bir kat bile iyi.
Aa doğru.
bin iki yüz ip var. İpleri alsana.
Bayağı iyi ne ara? İpleri ben alırım dur. Ee, çiftçi.
Bak şey, ip kaç tane?
Üst chest'e koyayım dur.
Shift sağ tık envanteri doldur. Shift sağ tık aldım.
Çok iyi lan.
Hepsini aldım. Ama çiftçiyi markete satarsak bin yüz olur.
Nereye taşıyayım?
O şey madenin yanına
Tamam.
Koy bir yere ya, fark etmiyor.
taşıyabilirsin.
Ha, aç otosatlarını. Bize de yetiyor.
Yine iki farmer.
Milyonlar iyi getiriyor ya.
Ekledim.
Deniyor.
Şimdi piston nasıl yapılıyordu ben onu bilmiyorum.
İyi.
Redstone, ee, kırık taş. Başka ne istiyordu? Ç- Tahta.
E, demir, odun.
Tahta istiyor. Oğlum çok maliyetli ya.
Piston niye?
Piston satış yapalım diyor.
Ha,
Getirisi iyi, o yüzden değil mi?
mantıklı. Ama onun şeyini hesaplamamız lazım bir de.
Yani gelir gider mevzusu yapmamız. Ağaç farmı yapalım. Birazcık ufaktan ağaç temeli at sen olmadı. Hadi
Minyon, minyon bile yeter aslında. Minyonları koysak. Bir tane minyon koyak. Oduncu minyon.
Yani.
Yani bana bir tane yeter zaten on bin zaten şu
Aa, otomatik öldürmeyi açmadım mı? Açmışım.
Açmadıysan sıkıntı çıkar.
Neydi? E, açmışım açmışım. Evet. Şey alacaktım. Toprak. Odun yeri yapmak için.
Ve onu da temelini at. Bir sonraki videoda büyütürüz. Hocam verdiğimiz sözü tutacak mıyız? İstiklal Marşı'yla kapanış. <laughs>
Ya.
Erkekleri kapanış, kızları kapanış. Hocam mikrofon, mikrofon. Please. Pam pam pam.
Çözüldü.
Thank you. İlerleyen videolarda daha da iyi olacak.
Yer ya.
İnşallah.
Evet. Çünkü süper teşekkür kanalına basıyorsunuz.
Değil mi?
<laughs> Aynen. Sonra oraya bir rakam giriyorsunuz. Sonra kartınızı giriyorsunuz.
Ne oldu?
Yapsana.
Heh.
Sapling.
Sapling buralar ama şey minyon yapacaktık ya direkt.
Evet.
Ha, gerek yok bence.
Oduncu Mio vardı değil mi?
Evet.
Oldu.
Ya, unuttum ben onu.
on bin, on bin var mı?
Var.
Bende elli beş bin var.
Buraya bir tane
Bunları kırayım. Şunları kırayım o zaman. Nereye yapalım?
koy bir yere ya. Kıracağız zaten tekrar. Otomatik kırsın diye yani.
Burayı yapayım dur. Şurayı yapayım.
Koy oraya direkt. O otomatik koyuyor zaten. Alanını diyebiliyorum.
Deneyelim. Neydi? Neon yok market. Oduncu mu?
Aha, koy bakayım. Ha, olan blokları çeviriyorum. Anladım.
Şu kulaklığı şeyine gıcık oluyorum. Şarjın azalıyorsa direkt kapan ya. Bittiği zaman kapan abi. Neden uyarı veriyorsun ki? Allah Allah. Takmak istemiyorum şarjı.
Öyle değil mi? Ben mi yanlış hatırlıyorum?
Chat bir sessizleşti. Meflin hala aktif. Wow.
Otomatik ekiyor mu saplingleri?
Bilmiyorum ki.
Bence otomatik ekmeği dur ya. Garip olmaz mı bu sefer sunucu bayağı hızlı.
Güzel bak.
Ha iki.
Oy. Kökte kuruyor ha ağacı. Oğlum çok iyi lan, hayvan gibi geliyor ha.
Odun topluyor mu çiftçi?
Baksana.
Hiç toplamıyor da ben sandığa koydum.
Ha iyi. Aa şey vardı Warp Takas'ta. Oduncu vardı.
Bistek oldu bile. Bistek oldu bile.
O şeye baksana bir Warp Takas'taki oduncu orada spawner kasası kasabiliriz. Golem molem.
Evet. Bakayım.
Çek, kontrol etsen orayı.
İstek oduna oduncu puanı veriyormuş. on altı oduncu puanı bir tane ikinci bir oduncu puanı. otuz iki tane yapınca spawner kasası. Ne kadar istiyor toplam? dört çarpı on altı bin dört çarpı otuz iki bin yedi yüz altmış sekiz tane biz odun lazım.
<laughs> Birazcık az gibi.
Evet. on yedi tane envanter.
on yedi ama. Hocama birazcık.
dokuz tane double chest.
Birazcık.
Bir de kızıltaş da lazım değil mi yapmak için?
Kızıltaş ve demir. Bir de odun, bir de şey. Sonra taş. Taş.
Kızıltaş her tahta istiyor bu.
Ee, kırk sekiz tane yaptım.
Şey sat Metocan'ı.
Kaçtan alıyor?
üç yüz mü neydi? Yine iyi alıyor.
Ama bize de lazım olacak ileride de neyse hallederiz onu ya.
Burada demir blok var. Demir bloklar nereye gitti?
Ben de bilmiyorum ki.
Ben bilmiyorum derken bir altına baksana.
Ha.
<laughs> Anlıyorum, bayağı bilmiyorum ha. Ben bilmiyorum kardeşim.
Ne yapmış?
Şu suyu, suyu kapatabilirsin.
Demir, demir kır. Demir lazım bana biraz daha top.
Lütfen aşağıya su akıyor demeyin lütfen.
İnşallah. Onlar yeter herhalde.
Demiri demir.
Çiftçi de birikmiş mi?
Al.
Çiftçiyi silmediniz.
Şey gitti.
Demir blok mu topluyor çiftçi? E, demir blok toplamıyor.
Şey olarak geliyor ya demir. Raf.
kırk, kırk tane mi geldi o kadar mı?
Galiba.
Allah kahretsin. Şuradakileri de kırsana, şunların bloğunu değiştir bir demirden daha iyi.
yirmi dört tane pistonum oldu.
Oğlum benim kazmam yok, kafayı yiyeceğim.
Oradakiler ama. Yanlardan toplayayım dur.
Topla topla. dokuz, on sekiz, yirmi dört, otuz, kırk beş, elli dört tane demir oldu o arada. Bak bu arada.
Alt çıkışta koyuyorum. Yarısını koydum. Biraz odun toplayayım ben.
Hmm. Yeter, gel bende var, bende var.
Bir iki dakika kasabiliyor muyum?
Koydum odunları. Kadar koydum buraya. Kaçtan alıyordu şey?
üç yüz tanesi.
Tanesi üç yüz mü?
Bayağı.
Karlı bence mantıken.
Ama üç yüz yerine şey yapsak, biz kendi farmımızı yapmaya başlasak nasıl olur?
O sonradan olabilir.
Ne bileyim. Evet. Para lazım ya şimdi.
O başka bir videonun konusu. <laughs> Piston. Abi Meflin de alıyormuş. Kaçtan alıyor acaba? Alıyorsun. beş yüz. Oo, beş yüz.
Aa, evet. beş yüz. Hepsini sattım. yirmi yedi K geldi.
Az daha iki yüz lira dolandırılıyorduk.
Evet.
İyi mis. Mis yazayım bari.
Bende bir buçuk tek var, satıyorum.
Evet.
Sat sat.
Örümcek sen piston. Kaç tane var lan? dört artı yirmi yedi, doksan bir tane sattım. kırk beş bin lira geldi. İyi la.
Aslında otomatik odun farmı da yapabiliriz.
İp satan.
Ha.
Çalışacak mı ki?
Çalışır.
O uz- uzun sürüyor bu.
Birinde görmüştüm.
Zor ama.
Evet.
Redstone bilgim yok.
Tetikleyici alıyorum. Doppler falan.
Biraz beyin istiyor maalesef.
Hocam otuz bir dakika olmuş. Ne düşünüyorsunuz?
Çok komik.
Bence yeterli gibi. Piston satışımızı da yaptık. Tertemiz.
Ee, karlı bitirdik.
Diğer video, diğer videoda da iyi bir piston kasıp satarız. Sonra farm yaparız parayla.
Ee, paraları o zaman Adiyent şeyde toplayalım. Adiyent'te toplayalım.
Ama bu videonun konusu başka bir videoda.
<laughs> Ben bütün paramı atayım. Gün sonunda ne kadar para kazanmışız bir bakalım. elli beş bin sekiz yüz on attım.
Ben de atıyorum. Attım. kırk üç. kırk üç de ben attım.
Ha iyi.
Kaç oldu?
Bakalım. yüz yirmi dokuz bin. Dur pistonları da satayım ben.
Evet. Nasıl yardımcı olayım?
Toplam yüz elli k.
yüz elli K iyi iyi. O kadar harcayıp. Bu sırada minyonları falan da geliştirdik tabi.
Evet çok gitti.
Yeni bir spawner.
Jeneratörü yüz elli mi iki yüz k mı ne gitti?
İyi para kastınız ya.
sekiz ile altı. Ben bu sırada on iki gigabayt mı ne veriyorum Lunar'a?
Ben sekiz vermişim.
iki nokta beş K alıyorum. F P S.
Hadi kapanış yapak.
<laughs> Daha iyi. Hadi araya da reklam yapalım. <laughs> Hadi. Set çıkar, set çıkar, set çıkar, set çıkar. Bu yanın çoğu Adiyent'te olacak zaten. Görüşürüz.